Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Enerjiler basılmıştır. Gününüz muhteşem ötesi geçmiştir arkadaşlar. Nasılsınız ya? Bir basın bakalım enerjileri ya. Hadi bakalım. Let's go. Yepyeni bir video. Ee, anlatmak istediklerim var sizlerle. Bir şey tartışmak istiyorum açıkçası. Kimseyle tartışamıyorum. Sizle tartışayım bari ya. Arkadaşlar hop. Selamun aleyküm. Vallahi var ya ben bunu keserim ha. Yoksa, yoksa bir level ilk kan mı? Derken Franco Bey geldiler, çıkış yapıyorum. Franco Bey gelmeseydi bir levelde ilk kan almıştık. Evet, yanlış duymadınız. Başarmıştık bunu. Gerçi bunu başarmıştım sanırım daha önce. Hatta yakın bir zamanda başarmıştım ha. Yani yanımda birisi olmadan arkadaşlar, tek başıma. Neyse, konumuz nedir? Neyi tartışacağız? Kitty eşeği diyorsunuz. Ama yukarıda şu an free kill kokusu alıyorum. Birazdan anlatacağım arkadaşlar. Derken ilk kanımı nasıl alırsın, beni bekle. Kalet dur. Ne olur Kalet. Asist alayım ne olur. Ah be. Evet kardeşimiz kendine istedi. Aynen kardeşim. Şu anda çektim bak Franco. Şimdi Hayabusa oradan orman alıyor. İzleyin şimdi. Bak bak bak. Selamünaleyküm tıs. Gel lan buraya. Hadi. Güzel. İlk kanımızı aldık. Kendi ilk kanımızı aldık. İşte budur. Gel gel gel. Aha. Franco Bey hoş geldiniz. Az önce ilk kanımı almaya engel oldunuz. O yüzden şimdi öleceksiniz. Ölen. Al lan kafana. Artist. Güzel. Eh, ben sanırım evet. <laughs> Oradan kaçamazdım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle videomuzun başındayken videoya beğeni atıp bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Hani böyle küçücük bir vaktinizi ayırıp bana destek olsanız çok güzel olur. Tabii ki vaktiniz yoksa ama hiç önemli değil. Canınız sağ olsun. Şimdi konumuz şu. Ben Selena Revamp'ı anlattım hatırlıyorsanız. Aksiyon bitmiyor. Bir dakika şunu da keselim. Bekle. Sen bizim kulemize mi vuruyorsun lan? <laughs> Adam kulede kaldı. <laughs> Çok sinir bozucu değil mi? Kuledeki minyon bitiyor. Kuleden de hasar yiyor adam. Neyse işte Selena Revamp videosundan sonra bir sürü kişi ama hani azımsanamayacak kadar kişi şey diyor arkadaşlar. İşte Selena banlanacak, bu ne aşırı güçlü olmuş, bence bir daha Selena oynayamayacaksın, niye seviniyorsun? <laughs> Böyle böyle bir sürü yorum aldım yani inanamazsınız. Başka yerlerden de yazanlar oldu, Instagram'dan falan. Dedim hani ne oluyor arkadaşlar, ne alaka yani. O yüzden de bununla ilgili konuşmak istiyorum. Ama önce şu adamı şöyle tuzağıma ittirip kafasına bir vurmak istiyorum. Güzel, gayet güzel bir kill. on numara. Adam tuzağı yemezse zorla yediririm. Ağzına sokarım lan tuzağı. Yani neden banlanacağını düşünürler bilmiyorum açıkçası. Hadi oğlum. Yok. Ha, o zaten öldü. Şey diyeyim, o Franco'yu keselim mi takım? Ona hala sinirliyim. <laughs> Çünkü çok güzel bir şeye engel oldu lan adam. Kolay mı lan bir level'da ilk kan almak? Hı? Al kafana oğlum. Buna niye girmedik? Oho takım.
Lan! Oğlum çekemedi ki. Vallahi diyorum çekemedi. Arkadaşlar geri sarıp bakar mısınız? Hook yanımdan geçti. Bak yemin edebilirim. Bildiğiniz hook yanımdan geçti. Sonra dedi ki lan dur lan. Geri döndü. <laughs> Oğlum çok saçmaydı lan. Vallahi diyorum çok saçmaydı. Ben böyle bir hook görmedim yani hayatımda. Tabii ki de benim başıma gelir. Kimin başına gelecek böyle saçma bir olay değil mi arkadaşlar? <clears throat> Vallahi kötü oldu. Bomboş bir ölüş. Bekle beni. Geldim geldim geldim. Hadi oğlum. Ulan be. Bak şansımız iyice azaldı ha. Adam yanlışlıkla dodge'ladı. O zaman. O zaman karşı ormancı fokus. Üf, stana bak. Geri döndü. Şansımız geri döndü mü? Hayır. Yetenek arkadaşlar, ne şansı ya. Bizim şansa ihtiyacımız var. Ben şansa inanmam. Başarmanın sırrı Mepek, Sniper, tıs. Bir dakika, buradan çıkış yapmamız gerekiyor şu an. Ben tutsaydı giriş yapabilirdim ama. Okey, Cyclops ultisi yok. Ne oluyor? Alo. Oğlum ne oluyor bu maç lan? Bak. Allah'ım. Allah'ım sabır. Sakin sakin. Arkadaşlar son iki ölüşümde benim bir suçum var mı? <laughs> Size sormak istiyorum. Benim hiçbir suçum yok bence. Neyse, aksiyon bitmiyor ki konuyu konuşalım. Ee, ben banlanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. O revamp o şekilde gelirse bile ya da ne bileyim birazcık daha böyle hafiften bile güçlü daha şekilde gelirse bile hiçbir şekilde Selena'nın banlanacağını düşünmüyorum. Beni bekle dostum. Çünkü arkadaşlar Selena aynı Selena. Karşı hero'lar aynı. Hani meta aynı. Zaten çok zor bu metada Selena oynamak. Değişen bir şey yok. Altı üstü minyon ittireceğiz kardeşim. <laughs> Allah Allah. Bir şey yok yani. Bütün hero'lar minyon ittiriyor zaten. Yani oyundaki bütün hero'lar ittiriyor. Bir tek Selena ittiremiyor. E bir zahmet o da ittirsin. Ne olacak yani? Hero minyon ittirebiliyor diye banlanacak mı? Öyle bir şey yok. Bilmiyorum, garip geldi bana. O midi tutarlar sanırım. <clears throat> Biz buraya oynayalım. İyisin. Uf, iyisin. Heh, uzağa bastım, dur. Geldim kardeşim. İkisini de keseceğim. Hiç sıkıntı yok. Nice oğlum. Çok güzeldi. Vallahi çok iyiydi. Kalette güzel oynadı. Kendini feda etti. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Biz de bitirici hareketi yaptık ama. İkisi birden arkadaşlar. Kimse kaçamaz lan elimden. Lan arkadan dolanıp. Derken ikisiye sanırım öldüm kardeşim. Maalesef öldü. Ah, onu oynayamayacağız. Gittim ben ölmeden gir bro. Kankacım ben uçamıyorum ki, kurban oldum. <laughs> Arkada tuzağa basmışım. Bir tarafımı yırttım zaten oraya gelmek için. <laughs> Adam uçarak gidiyor, diyor ki ben ölmeden gir. Tamam kanka.
Bir dakika. Derken çekildi bizimki. Oraya şöyle bir giriş yapıyorum. Çıkış yapıyorum da çok vurdu lan oha. Blue salacak bana. Ya gerçekten mi? <laughs> Benim takipçim bu arada. Teşekkür ederim. Bu video izleyecek yüzde yüz. Adamsın. Güzel. Blue'umuz oldu. <laughs> Hadi ölek. <laughs> Hadi hemen ölelim. Bir dakika şimdi arkadaşlar durun. Burası sıkıntı, hiç oynamaya gerek yok. Oy helal lan sana. Çok iyi. Vallahi uzaktan uzaktan yardım etmeye çalışacağım. Al bir de füze. <laughs> Onun çok bir amacı yok ama. Amaç yardımımızı belli etmek yani. Anladınız mı? Desteğimizi göstermek. İyi oyunda atıyor. Hak etti ama. Güzel çaldı. Al lan kafana. Öyle mi? Güzel. Çok güzel tutmadık mı? Bekle. Uf uf uf. Onu da kestik. Nice oğlum be. Vallahi yargı dağıttık ha arkadaşlar. Yuzong'dan intikam istiyorum ama. Sanırım kesemeyiz gibi. Yok. O, o çıktı. Dediğine bak. <laughs> Vallahi Yuzong. Bak. Neyse dur. Tamam. Sinirliyim. Farkında mısınız bilmiyorum ama Yuzong'a sinirliyim. Çok belli ediyor muyum arkadaşlar? Halbuki o bana bir şey yapmadı ha. Tamamen şey. Ne onun adı? Oyunda M S girdi. Öldüm. Saçma sapan iş yani. Öncesinde de bana değmeyen hook değdi. Franco'nun Q'su. O yüzden şimdi Cyclops'tan acısını çıkaracağım. Ne alaka? Ben anlamam. Birinden acısını çıkarmam lazım. Cyclops'cum al. Al sana. Hır. Güzel tamam. Acısını çıkarttık. <laughs> Cyclops diyor ki şimdi. Ya ben ne yaptım oğlum, ben ne alaka diyor. Ağlıyor böyle. Ama yapacak bir şey yok Cyclops. Birinin bunun cezasını çekmesi gerekiyor. O da sensin. Sanırım öldü. Sanırım ölmedi. Güzel güzel. Bekle. Atmıyorum. Dodge'lamaya çalışıyor. Şimdi atıyorum. <laughs> Adamı geriyoruz. Amacımız bu. Neyse. Şimdi yeni yani bundan haberi olmayan, o yorumları görmeyen insanlara soruyorum. Arkadaşlar sizce o revamp o şekilde gelse bile ya da ne bileyim hani ya Selena'nın banlanması için çok çok saçma bir şeylerin olması gerek. Yani inşallah öyle bir şey de olmaz diye düşünüyorum. İnşallah olmaz. Hani onun dışında minyon itiyormuş. Selena ban, ne bileyim kayarak kalkan alıyor. Selena ban arkadaşlar gözünü seveyim. Ha ısırarak kalkan almış. Ha kayarak almış. <laughs> Allah Allah. Niye banlansın Selena? Hala stun tutturmanız gerekiyor. Hala güzel oynamanız gerekiyor. Şimdi arkadan nasıl tıslanır izleyin arkadaşlar. Bak bir yılan nasıl yılanlar derken al işte. Sakın. Ne olur lan. Ne olur ya. Of ya niye böyle oluyor ya. Neyse arkadaşlar şimdi göstereceğim nasıl yılanlar. Az önce teknik aksaklıklar oldu, gösteremedim. <laughs> Lan ne olur ne olur ne olur ya. <laughs> Oğlum şaka mısınız? Bak iki oldu ha. Bak iki oldu. Ulan bekleyin lan. Turbo Mahmut'u sinirlendirmeyecektiniz oğlum. Bunu onlar istedi arkadaşlar. Gördünüz. Kesinlikle şu an onlara yapacaklarımı sonuna kadar hak ediyorlar. Haydi bakalım. Ee, okey okey bekle. Tamam bak şimdi ultisi yok. Tuzağında şeyinde bekliyorum bak gölgesinde. Gel. <laughs> Tam bir free kill örneği. Harbi çok seviyorum şu olayı. Çünkü mecbur geri dönüyor yani adam. Lord bu arada. Lord'a girebilirsiniz. Hadi takım. Alo. Alo takım. Oğlum niye Lord almıyoruz? Alo. Oğlum. Hayabusa'yı da kestik. Hemen alalım şunu. Alalım ki rakip takımdan bir intikam alayım ya. Bugün bu maçtaki ölüşlerim ciddi anlamda çok saçma ya. Hepsi de çok saçma. Hepsi böyle şanssızlık. Oyunun gariplikleri. Gerçekten yani ben şu an sadece bir kere falan ölmüştüm arkadaşlar. Yani bahane değil yani. Ağ ağlamıyorum arkadaşlar yani. Kesinlikle ağlamıyorum. Şimdi şu yüz ondan intikam alacağım. Bekleyin oğlum. Kaçtı bir dakika. Bak çıkıyormuş gibi yapıyorum. İzle izle. Hadi oğlum Epek. Gel bakayım. Allah sana. Vur. Oh, o alev atışını boş verin. Yani birazcık alev atışımız kör etmiş olabilir. <laughs> Ama şaşırmıyoruz. Güzel. İnhibitör kulelerini açtık. Hem de Lord gelmeden açtık ha. Şimdi bu maçı bitirmek için hareketler yapmalıyız. Nasıl bir hareketler? Öncelikle takım bana Blue'yu salıyorsunuz. Ee, salmıyorlar. Maalesef salmadı. Şımarıyor bir de ya. <laughs> Neyse olsun, bir kere saldı. O yüzden kızmıyoruz. Oy, stun'a bak, go go go. İyisiniz lan. Helal, vallahi yok ettik. Alın size oyun bitiren stun arkadaşlar. Oğlum fiskeni başta atsana. Al o zaman Lancelot. Ah. Başta atsaydı çok güzel stun olacaktı, atmadı. Şimdi bir de şöyle kenara geçiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Buradan şöyle atıyoruz. Gol atıyoruz. Güzel gol. Bekle. Çok güzel oğlum. Kes lan şunu. Vur. Ama bak. Oho. Lan bir can kaçtı. Neyse olsun, o korku ona yeter. Halbuki Yu Zhong'un da suçu yok lan. <laughs> M S girdi yani, adam ne yapsın oğlum, kesmesin mi? <laughs> Gel bakayım. Ağzının üstüne yersin öyle çıkar çıkmaz. Güzel. Oğlum zevkli maç oldu. Aksiyonlu böyle. Ölüşlerimiz birazcık saçma ama yine de işe şey kattı. Gerilim kattı. O yüzden hoşuma gitti. Kes bunun köpeğini. Kendisini mi kesiyorsunuz? Dur. Tamam, o da öldü. Bitir bitir bitir.
G G. on numara maçtı, gerçekten çok zevkliydi. İntikamlar da alındı. Sona doğru yüz ondan intikamımızı aldık. O yüzden hiç sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi yüz on dört yıldız olmuşuz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. M V P de bizde bu arada. Ha. Arkadaşlar hak ettik ya. yirmi dört skor katkısı. Daha ne olsun. Yorumlarınızı hepsini okuyacağım. Bekliyorum. Sizce Selena o bufflar yerse, o tarz bufflar banlanır mı? Yazın bakalım. Diğer videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Gördüğünüz gibi kaşınan bir whale'ımız var arkadaşlar. Beni sinirlendiriyor maç başı. İstiyor ki kaşınayım. Sırtımı kaşısın. Sırtımda ulaşamadığım yerler var. Elimi uzatıyorum ama bir türlü kaşıyamadığım bir nokta var. Orayı şöyle bir güzel kaşısın istiyor. Al. Bu ne alaka? Ne alaka? <laughs> Adam alttan gelmiş ya. <laughs> Neyse. Sakin Gürkan. Sakin Gürkan. Sakin ol oğlum. Lan yanlışlıkla bastım. Adam hiç üşenmemiş. Alttaki minyonlarını bırakmış. Gelmiş. Bana geliyor. Yapacak bir şey yok. Hemen bir kill alalım. Acil oraya dönmek için. Hop. Aha da bu şekil. Öl kardeşim. Öl kardeşim. Öl artık lan. Öl. Tövbe estağfurullah. Adamın öldüremedik bir türlü. Doç. Tamam, nasıl yedim? <gasps> Sattık. Vallahi sattık. Keserdim ya. Gatot'un gelmesi çok kötü oldu. Vallahi keserdim ama arkadaşlar. Neyse olsundu. En azından bir tane kill aldık. O bizi birazcık oyunda tutar. Let's go. Şimdi işleri gerçekten toparlama zamanı. Hadi bakalım. Birazcık baştaki ölüşümüz ve bu ölüşümüz biraz değişik bir ölüştü. Argus'tan da intikam almamız gerekecek. Buraya girsek. Buradan şöyle adamı avlasak. Selamun aleyküm tıs desek. Eh, kesemeyeceğiz ama bayağı bir canını götürdüm. Bir bakayım. Şşş, durun arkadaşlar. Oho Gatot Bey. Bütün planlarımızı bozdunuz. Oha oha oğlum. Lan ne kadar çok vurdu. Sakın. Bak tipe bak, Allah aşkına çık. Allah bu hasar neymiş kardeşim ya. Lan adam early game'de tek attı ya lan. Tövbe tövbe. Sanarsın late game'de ha. Gerçekten inanılmaz bir hasar. Neyse. Toparladık sayılır. Şimdi şuradan o başta base base atmıştı, hatırlıyor musunuz? Unuttum sandınız sanırım. <laughs> Öyle bir şey mümkün mü hiç? Unutur mu? Bekle.
Selamun aleyküm. Tıs. Ne oldu? Argus abin yok mu? Seni kurtaracak. Gusion abisi varmış. Tamam, Q'sunu dojladık. Evet sayın seyirciler. Mavi çarp. Aynen kanka. Aynen kanka ya. Mavi çarp ya kanka. Bütün skill'lerimi kaçırıyorum ama mavi çarp atıyorum la. Ama adamı keserim lan mavi çarp atıp ya. Yok ya. Allah Allah ya. Bence böyle konuşuyordur diye düşünüyorum. <laughs> Tamam, lafı koyduk. Let's go. Ben anlamıyorum arkadaşlar. İşte bu kadar güveni var. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Adam bütün skill'leri kaçırıyor. Mavi çarp atıp arkama yürüyerek geçip kesmeye çalışıyor ya. Vallahi gireceğim. Ulan be. Ölseydi güzel olacaktı. Neyse. Yani şey, ben ölmeseydim güzel olacaktı. Ama hiç sıkıntı yok. O adamı kışkırtmak ne denir? Ee, borcumuz mu denir? Ne yani? Mecburuz o adamı kışkırtmaya işte, anlayın. Moskova kardeşim üç versus bir. Ölmedi lan, helal. Güzel oynadı. İzlemedim ama güzel oynamıştır. Ne diyordum ben son? Ha, Vale arkadaşlar başta şımarıyordu. Hak etti. Bu kışkırtmayı kesinlikle hak etti adam. O yüzden az daha keselim, dur. Böyle giriyorum, tamam mı? Ulan şuraya doğru atıyorum. Adam minyonu oradan alıyor. <laughs> Birazcık saçma attık ama ittireceğim. Gel. Okey. Fiskesini aldık. Bak şimdi izle izle izle. O şimdi kendini güvende sanıyor. Gel bakalım. Kardeşim. Öldün. Geçmiş olsun. Harika oyun. Hadi kudur. Hadi az ötede kudur kardeşim. Bez bez at yolun artist seni. Bu şimdi oradaymış çakal. Aynen Gatot oradayım. <laughs> Gatot da beni altta arıyor. Şimdi şuradan dolanıp Vale'i avlamaya gidiyorum arkadaşlar. Nereye gidiyorum sandınız? İzleyin. Aha. Selamünaleyküm. Tıs. <laughs> Kudur lan. Sana oyun oynatır mıyım oğlum ben? <laughs> Ne oldu? Argus abin yok mu? Alt koridordan iki levelle saçma sapan gelip e, bana oynayan Argus abin yok mu kardeşim? Ya öyle oluyormuş değil mi Vale'cim? Argus abin yokken. Lucian kardeşim bu sefer kesti. Lucian ama arkadaşlar, Gusion değil. Oha. <laughs> Gatot'un Moskova attığı tek. Tek yumrukta. Let's go. Vale'cim özlemişsin. Arkadaşlar mesaj attı, özledim gel dedi. O yüzden geliyor. Ama önce şu yukarıdakileri bir keselim Vale. Aa, Argus Bey. Hadi. Ah lan. Dur.
İzle izle, yerimiz çok güzel. Hop. Kafasına oğlum sniper. Öl. Ölecekler mi? Güzel. <laughs> Ondan da küçük bir intikam almış olalım arkadaşlar. Çünkü maçın başında bana tek atmıştı. Ölmemiştim ama bir canım kalmıştı, hatırladınız mı? İşte bu onun intikamı. <laughs> Sen de her şeyin intikamını alıyorsun. Eşek misin diyorsunuz? Alacaksınız, yapacak bir şey yok. Kaşınmayacaklar. Ben anlamam. Vale kaşındı ve sonuçlarını gördü arkadaşlar. Yerimiz güzel. Evet. Selamünaleyküm tıs. Tamam. <laughs> İstesem keserim de uğraşmam gerekiyordu biraz. Çünkü yakın menzil kaçabilir yani. Adam atladı. Sen hemen biteceği için ultisiyle kaçacak. O yüzden de kaçacağı yerini tahmin edip oraya atlayabilirdim. Ama ne olur ne olmaz diye riske atmadım. Onu kesin. Benim onunla bir derdim yok. Benim derdim Vale'la da Vale arkadan dolaşmış oğlum. Tırsmış adam. Acaba neden? Kışkırttığım için olabilir mi? Buradan bir tane mepek denesem. Kafasına gelse. Vallahi giriyorum. Oğlum lan. <laughs> Öleceğim. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. Çok iyi kestik adamı. Hiç sıkıntı yok. Ya duvardan geçebilseydik iyiydi ama duvara çok uzaktık. Bir de mecbur atmam lazımdı Vale'i dodge'lamak için. O yüzden bence gayet normal bir ölüş yani. Bence. Ama iyiydi. Çok güzel kesmedik mi? Vallahi çok iyiydi. Bepekti arkadaşlar. Yani içimize doğdu. Elimizle koymuş gibi şak. Nokta atışı. Direkt nokta atışı hem de. Let's go. Bizimkiler Lord'u alıyor. O Lord'la oyunu bitirelim. Alacağım intikamların hepsini aldım. Layla'dan aldım. Vale'dan aldım. O yüzden hiç sıkıntı yok. İçimiz gönlümüz rahat arkadaşlar. Yapacağımızı yaptık. Okey. Katot da öldü. Şimdi rahat rahat oynayabiliriz. Dur. Argus Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Oğlum Argus'tan intikam alamadık lan. Aldık mı? Aldık mı? Ölürse aldım sayarım. Ama arkaya atacağım. Azıcık yakın olsam. Azıcık şöyle. Belki oynayabilirdim. Uf, bir daha tuttum o zaman, şimdi oynarım. Ölürsem de hiç sıkıntı yok lan. Umurumda bile değil. Kudur lan Vale. Bir tek şu maç Argus'tan intikam alamadım. O da Argus yani, ne yapayım. Ulti falan basıyor. Ölmüyor. Ne yapayım yani. Helal. İyi oynadı ha. Harbi diyorum, iyi oynadı, helal. Şey değil mi Moskov? Onunla kesersin kardeşim benim. Hadi sana güveniyoruz. Helal. Kite Mechanics. Oh my god. iki bin yirmi dört Amazing Moskov Montage. Vallahi oynar lan bu arada. Baksana adamlar tırsıyor.
Ben olsam oynardım. Ha, içine Angela da girdi. Vur oğlum. Vur aslanım. Yakalandı. <laughs> Çok heyecanlı. <laughs> Ölmedi lan adam. Helal takım. Ben oraya gitmeden maç, maç bitecek sanırım. G G. Güzel, intikam dolu bir maçtı arkadaşlar. Böyle maçları da seviyorum açıkçası. İntikam almayı bayılıyorum. Demek ki neymiş Vale kardeşim? Şımarmayacakmışsın ya. Ama işte Argus, Argus'u maalesef şey yapamıyoruz. Olsundu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Skor tablosunu da göstereyim diyecektim ama gümüş almışım ama bu maç gümüş almam normal. Takım iyi oynadı, bir de ben çok öldüm. E, hoşçakalın o zaman. Bay bay.